Evet arkadaşlar, bugün Konya'da bulunan Kyoto Parkı'ndayız. Japon Parkı da deniliyor.
Herkese merhabalar. Urfa'dan çıktık Kahramanmaraş'a. Şimdi de Konya istikametinde gidiyoruz ama Göksu'nu geçtikten sonra maalesef bir tipiye yakalandık. Yollar tamamen kapanmış durumda. Şimdi göstereceğim size. Durum vaziyet bu şekilde. Yol çalışmaları sürüyor ama maalesef buz tuttuğu için taban çok bir etkisi olmuyor. Umarım bir an önce çaresine bakarlar.
Arkadaşlar, Konya yolunda mahsur kaldık. Sabah 4 saatlerinde yola çıkmıştık ama kar bizi karşıladı. Lan çevir çevir gülüm çevir. Öbür tarafa çevir. Artık bakacağız yolumuza. Konya yolunda Konya.
Lastiklerimize klipslerimizi taktık. Karlı havada işe yarayacak mı bunu deneyeceğiz. Hadi deneyip görelim.
Burak hadi bak geç.
Yolda kaldık. Neredeyim?
Konya!
Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. 5 şeritli yol. 5 şeritli yola gönderdin.
Adamların bozuldu.
Arabaya bak. Kamyon bu. Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak.
Evet arkadaşlar, bugün Konya'da bulunan Kyoto Parkı'ndayız. Japon Parkı da deniliyor.